Seçim barajını %7'ye düşüren çalışmada son durum ne? AK Parti ve MHP'nin seçim kanunu çalışmasını tamamladığı gözler şimdi meclis sürecinde. Seçim kanunlarına ilişkin düzenlemenin ne zamana kadar yapılması gerekiyor? Diğer detaylar ne? Haberimizde izleyelim.
Seçim barajını %7'ye düşüren seçim kanunu çalışmasının bu ay içerisinde ya da Mart'ın ilk haftasında meclise gelebileceği öne sürüldü. AK Parti ve MHP Siyasi Partiler Kanunu teklifi için çalışmasını tamamladı. Teklifle seçim barajının %7'ye indirilmesi konusunda liderler düzeyinde uzlaşma sağlandı. AK Parti ve MHP'nin anlaştığı teklifin yaklaşık 15 maddeden oluşması bekleniyor. Düzenlemeyle seçim barajının yanı sıra yeni düzenlemeler de gündemde. Seçmenlik vasfı kazanan kişilerin bu vasıflarını kaybetmelerinin önüne daha etkin şekilde geçilecek. Partinin seçime girme yeterliliği kazanması için var olan mecliste grup kurma şartı kaldırılacak. Seçime girebilmek için partilerin en az 41 ilde örgütlenmeyi tamamlamaları gerekecek. Dar ya da daraltılmış bölge gibi seçenekler teklifte yer almayacak. Nispi temsil sistemi devam edecek. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yasa gereği bir yıldan önce gerçekleşecek seçimde uygulanamıyor. Bu nedenle 2023 seçimlerinin Haziran ayında yapılacağı göz önüne alındığında düzenlemenin bu yıl Haziran ayı öncesinde meclisten geçmesi gerekiyor.